Ne dedimse halka hiç yaramadı. Ben gittikten sonra ararlar beni. Boşa cahillerin gözü karardı. Kuru çeneyle yorarlar beni. Vay vay zalim dünya. Duman eksik olmaz her yüce dağda, bülbül eksik olmaz her yeşil bağda. Atomun patlayıp bittiği çağda, onun ötesinde sorarlar beni. Vay vay dünya vay. Ebedi değildir bu yeşil bağlar, ebedi değildir şu yüce dağlar. Öz kardeşim ama bizim softalar, mezarımda bile kırarlar beni. Vay vay dünya vay. Mahsuni şerifim, gayrı gam yemem, ondan ötesini kimseye demem. Ufak vücuduma kefen istemem, varsa insanlıkla sararlar beni. Dost güzel dost, canım dost, canım dost.
Kardeşlerim, kardeşlerim, iyi günlerim, esenlikler, esen bolsun, esen hu, imtiyazlı insanlar. Yüreğimdesiniz, yüreğimdesiniz kardeşlerim. Ya bu çekimler hep de böyle oluyor ya. Bu müzik, bizim Türk halk müziği ozanlarımızı dinlediğim zaman bir kendime gelmem 2-3 dakikam oluyor. 2-3 dakikam oluyor böyle. Dalıp gidiyorum, uzaklara gidiyorum. Çok uzaklara gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bugün konuşacağımız konu Türk diline büyük hizmetler dokunmuş, Türk'ün, Turan'ın özü olan, mayası olan halk ozanlarımızı konuşacağız yani. Halk ozanlarımızı konuşacağız arkadaşlar. Bu çok önemlidir. Türk, Turan dünyamız adına. Ve insanımızın bunu bilmesi gerekir. İnsanımızın bilmesi gerekir. Bu büyük ozanlarımızın yani. Ben Ulu Ozanlar her zaman anarken arkadaşlar, bu değerli büyük ozanı anarken her zaman içlenirim, duygulanırım ben. Çünkü demiştim ya, bunların en büyük sevdası Türklükleri, Turan, Atatürk. Türk dili. Dedim ya, aynı zamanda bunlar kamil insanlardı. Gerçeği gören, gerçeklerle insanlarımızı aydınlatan insanlarımız halk ozanlarımız. Arkadaşlar bu halk ozanlığı geleneği Türk Turan geleneğinde her zaman vardır. Her zaman vardır. Arkadaşlar bu Sümerler'de de vardı. Bakın Sümerler'de de vardır. Kızılderililerde vardır. Hindistan'da vardır. Bu sözlü. Aynı zamanda yerme sanatı arkadaşlar bu. Yerme sanatıdır. Ozanlık. Ozanlık. Türk Turan'ın geleneğidir bu arkadaşlar. Geleneğidir. Bugün onlardan bahsedeyim dedim biraz ya. Çünkü ben bu insanlardan çok şeyler öğrendim arkadaşlar. Çok şeyler öğrendim. Bu değerli büyük ozanlarımızdan yani. Daha önce Türk Turan'a hizmet eden değerli ozanlarımızı tanıtmıştık eski. İşte 11. çağlar, 12. asır, 13. asır, 16. asır, 18. asır. Hepsi teker teker. Elimizden geldiği kadar anlatmaya çalışmıştık yani. İşte bugün Cumhuriyet döneminin daha sonrasında gelen o değerli ozanlarımız, bunlar arkadaşlar bakın, bunlar nerede adaletsizlik görürse, haksızlık görürse çatan insanlardır. Söyleyen insanlardır. Hiçbir şey tamah etmeyen insanlardır. Mert insanlardır. Bakın arkadaşlar. Bütün insanımızı birleştirirler. Kimse ayırt etmezler. Kimseyi ayırt etmezler yani. Kardeşliği anlatırlar, dostluğu anlatırlar, yiğitliği anlatırlar. Değil mi? Bu insanlar, bu ozanlar bambaşkadır bir yerler arkadaşlar. Bambaşka yerlere. Aynı zamanda bu insanlar bilgileriyle binlerce yıl öncesinden ve binlerce yıl sonrasını gören insanlar da arkadaşlar bunlar yani.
Diyar diyar dolaşıp insanlarımızı, insanların Türk Turan dünyamızı aydınlatan insanlar da bunlar, değil mi? Hayatta hiçbir şey tamah etmemişlerdir yani. Tamah etmeyen insanlardır. Örneğin bir Nesimi gibi arkadaşlar. Bir Seyit Nesimi gibi. Daha birçok büyük değerli ozanlarımız ki 15. 16. 17. yüzyılda yaşayan çok değerli ozanlarımız var arkadaşlar ya. Kimisi dedim ya, kimisi Bağnazlar tarafından öldürülmüştür. Bağnazlar tarafından. Ya bugün dedim arkadaşlar, bugün de ozanlarımızın günü olsun. Ozanlarımızın günü olsun. Önemli arkadaşlar bakın. Ben her zaman söylemiştim diyor. İnsanoğlu değerlerle yaşar. Bu ozanlık geleneği Türk Turan'ın bir geleneğidir arkadaşlar. Özüdür, mayasıdır. Ve hep arkadaşlar eski zamanlardan beri büyük ozanlara, bütün o zamanki hanlar saygı gösterirlermiş yani. Saygı gösterirlermiş arkadaşlar. Dinlerlermiş ozanlar ne diyor? Ne anlatıyor bu adam? Ne dinliyor? Onlardan bir bilgi kaparlarmış, öğrenirlermiş yani. Ve bunlara her zaman saygısı olurmuş o hakanların, hanların, sultanların. Bunlar önemli bilgiler arkadaşlar. Önemli bilgiler. Ben elimden geldiği kadar ulu ozanlarımızı anlatmaya çalışıyorum. Benim dinlemiş olduğum, zaman zaman çok da dinlerim arkadaşlar ben. Biliyorsunuz ben arşivlerin içinde olduğum için, yani binlerce, yüz binler kitabın içinde olduğu için yorulduğum zaman ben ozanları dinlerim. Benim için aynı zamanda bir tedavi şey, terapi olur. Terapi olur yani. Alırım onları da uzaklara giderim. Çok uzaklara giderim arkadaşlar ben. O halk ozanları benim bir sevdamdır. Onlar benim yüreğimdir ya. Yüreğimdir hepsi. Aynı şekilde daha önce söylemiştim yani. Tiyatrocular arkadaşlar, hiciv ustalar da aynı şekilde. Bu bizim insanımızın bilmesi gereken şeyler. Çok önemli arkadaşlar. Ama maalesef son zamanlarda 20-30 sene beri ozanlarımızı unutturmaya çalışıyor işte. Dedim işte, baştan furya ozanlarımızı unutturmaya çalıştı arkadaşlar. Ozanlarımızı unutturmaya çalıştılar. İşte dedim ya, tuhaf tuhaf işte kültürlerle. Kültürlerle işte efendim arabeskti, dedi, popçulardı, topçulardı, şunlardı, bunlardı, hepsiyle tuhaf tuhaf müziklerle halk ozanlarımızı hep dışladılar. Bilerek yaptılar arkadaşlar. Bu projeydi ya. Projeydi. Aşağı yukarı işte 40 seneden beri, 50 seneden beri oynanan bir oyundur bu. 50 seneden beri. Bugün dedim ozanlarımızı hatırlatayım, insanlarımız bilsin yani. Arkadaşlar dinleyin. Halk ozanlarımızı dinleyin yani. Çocuklarınızı öğretin. Bakın benim geldiğim gelenek Aşık Veysel geleneğidir. Aşık Veysel. Bakın Muharrem Ertaş. Teker teker sayıyorum arkadaşlar. Neşet Ertaş. Mahsuni Şerif. Feyzullah Çınar. Özay Gönlüm. Yıldıray Çınar. Aşık Daimi.
Arkadaşlar bu insanların hepsi Aşık Veysel'in ögelerini alınan insanlardır. İnsanlardır. Dedim ya, hep bize kardeşliği öğretmişlerdir. İnsanlığı öğretmişlerdir. Paylaşmayı öğretmişlerdir. Yiğitliği öğretmişlerdir ya. Hepsi ansiklopedi gibi bilgilere sahip olan insanlar bunlar işte. Bunları çocuklarımıza öğretelim arkadaşlar. Öğrensin çocuklarımız. Bu bizim geleneğimiz, göreneğimizdir, töremizdir ya. Unutturmamamız lazımdır ya. Unutturmamız, o güzel Türkçemize sahip çıkan insanlar bunlar işte. Çünkü her birinin bir arkadaşlar sözünde inanılmaz derecede anlamlar vardır. Alır insanı uzaklara götürür. Düşündürür, taşındırır. İnsanı uyutmaz. Dedim ya, uyutmaz, düşündürür ya. Hep bilim yoluna. Hep bilim yolunu gösterir. Dedim ya, kamilliği gösterir. Hepsi dedim ya, Türklük sevdasıdır. Atatürk sevdasıdır hepsinde. Hepsinde ya. Önemli arkadaşlar. Dedim anlatayım. Benim boynum borcudur bu ya. Dedim bunu özel bir yayınla bu değerli büyük ozanlarımızı tekrar analım. Ve arkadaşlar bu insanları arıyoruz ya. Bakın unutmayın. Burada Aşık Mahzuni'nin söylemiş olduğu gibi, bu büyük ozanımız gibi. Ararlar beni diyor ya işte. Biz hepinizi arıyoruz ya. Bütün ozanlarımızı hepsini arıyoruz arkadaşlar. Bu değerli büyük ozanlarımızı anlarız arkadaşlar. Ararız. Hele şu günlerde ya. Çünkü bunlar pusulaydı bu insanlar. Türk Turan'ın pusulasıdır bu insanlar ya. İnsanımız bilsin arkadaşlar. İnsanımız bilsin. Bu muhteşem bir geleneğimizdir, göreneğimizdir. Halk ozanlarımız. Halk ozanlarımız arkadaşlar. Aynı şekilde buradan da bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Bu halk ozanlığı geleneğini devam ettiren bir arkadaşımız var. Benim tanım, biz aynı zamanda bizim kanalımızda üyesidir kendisi. Gelir bize her zaman omuz verir. Destek veren Aşık Faruk Erdoğan. Aşık Faruk Erdoğan arkadaşlar. Kendisi Ardahanlıdır. Ardahanlı, Çıldır'dan arkadaşımızdır ya. Ozanlık geleneğini devam ettiren insandır. Değerli bir kardeşimizdir ya. Unutmayın ya. Gidin ona da destek verin. Destek verin ya. Arkadaşlar geleneğimiz, göreneğimiz kaybolmasın. Sahip çıkın. Çünkü insanoğlu özüne, mayasına döner ya. Döner. Bu çok önemlidir ya.
Çok önemli arkadaşlar. Buradan ayrıca Faruk Erdoğan'a, Aşık Erdoğan'a, Faruk kardeşime söylüyorum. Devam et kardeşim, devam et. Dedim, senin gibi değerli insanlar çoğalır. Bu geleneğimiz her zaman devam eder ya. Devam eder. Benim söyleyeceğim bu arkadaşlar. Söyleyeceğim be. Bunu dedim ya, biraz işlendim ya. Gerçekten işlendim ya. İnsan arıyor. Bu değerli ozanlarımızı arıyor arkadaşlar. Ve ben onlardan çok şey öğrendim. Çok şey öğrendim arkadaşlar. Onların bende ayrı bir yeri vardır. Ayrı bir yeri vardır. Ben buradan hepinize saygılarımı sunuyorum. Saygılarımı sunuyorum. Bugün de ulu ozanlarımızı anmış olduk. Anmış olduk. Ara sıra arkadaşlar ulu ozanlarımızı anarız böyle. O bizim görevimizdir. Görevimizdir arkadaşlar. Görevimizi unutmayalım. Ben burada hepinize saygılarımı sunuyorum. Saygılarımı sunuyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene saygılarımla.